Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite'da Highlight modu geldi. Bunu deneyeceğim. Geç oyunda hesabı. Göksel'in hesabı gayet. Benim hesabımda sokak moda seti falan var. Epey gelişmiş, otuz beş seviye. Şimdi Göksel'in yerine oynayacağım. Bu mod yeni geldi, sıfır nokta on yedi nokta sıfır güncellemesine. Tabi bu geldikten sonra oyunda kasmalar, hileler başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Free Fire'a deyin çok daha kısa sürede giriyor video. Giriyor oyun. Grafikleri kötüleştiremedim. Config falan yapacaktım. Tabi telefon biraz kastığı için. Herkesinki gibi mobizen, mobizen kral şeyimiz. Evet. Arkadaşlar Göksel bir sürü sandıktan falan şey çıkarmış. Tabi arkadaş çok Free Fire oynadığı için hiç kullanmamış. Bugün ben zar zor aldım. İkna ettim daha doğrusu. P U B G Lite'ın da bu oyunu hiç sevmiyorum ya. on saat oyuna girmiyor. Hadi. Bir dakikadır oyuna girmiyor. Evet. Hı. Arkadaşlar siz şunu biliyorsunuzdur herhalde. Şuranın en üstünde çok güzel bir elbise var bakın. Herkes gidiyor ya. Ha, o gitti, o gitti, o gitti. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Şimdi elbisesine bakın. Bakın gördüğünüz mü abi, efsanevi bir şey. Gidip alacağım lan onu şimdi. Ya oyun başladı. Hepinizin bildiği gibi genellikle şey bulunan yere atacağım. Stadyuma mı atlasam? Yok, stadyuma çok kişi geliyor. Elmas falan geliyor arkadaşlar. E-Sport'un yanından geçiyor zaten. E-Sport. Yürü git lan. Sırada gelmiş. Kesebilmek mi? Burada gördüğünüz gibi şey. Haydi E-Sport. Çok seviyorum arkadaşlar. Bu normalde oyunda işaret bir şey falan çıkıyor. Abi yok dedim sana ya. Allah'ım git ya. Bak işte altına doğru gideceğim. Onu doğrudan öldüreceğim. Hadi kanka ya. Direkt arkasından hiç olmadan öldüreceğim onu. Hadi oğlum ya olsun. Abi ya altın kum değil miydi bu? Kendi hesabımı karıştırdım.
रे
Bota bak bota. Bot.
दूसरा गेम खेलती तो बोला
Neredesin? Nerede?
दूसरा गेम खेलते।
यार।
Bir de çıktı. Şimdi
मुझे मागे जा फोन।
Hadi. Abi nasıl?
बोला मिले।
Şeye inmiş ya. Denize indi adam.
Hello.
Ben de sanmadım. Hadi çabuk. Adam insan sanmıştım ya, bot çıktı. Hadi herkes şey yapsın.
লাগবে।
Yok mu ya? Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Yeni şarj modu geldi. Şuraya bastığımı görüyorsunuz. Aa. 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 Arkadaşlar küçük bir sorun yaşandı. Ne? Ne oldu burada? Aa, helikopter. Evet. Buradayım buradayım. Çabuk ol. Bizi mi kaçıracaklar? Bir araba yok mu ya?
Kim yapıyorsun?
Biraz kaysana.
Hadi oha B R D mi? Yes, bin on dört.
O arabayı sür.
B R D mi ya? Çok ya.
Ama yavaş gidiyor.
Yok lan, turbosu güzel.
Suda çok güzel gidiyor ya.
Aynen lan, suda gidiyor. Ben onu daha yeni fark ettim ha.
Hmm.
Vallahi gizli mağaraya. Gizli mağaraya girsem mi? Yetmez vaktim.
Hı hı.
Abi oradaki helikoptere binsem mi ya? Duman çıkıyor.
Bundan.
Şurada helikopter var.
Duman. Ama ondan çıkıyor. O zaman binme.
Helikopter onun.
Ay canım azaldı. Heh, almadım.
Boş ver.
Alsam mı helikopteri?
Haydi ya. Oralarda biri var ha.
Nerede helikopter?
Kim var lan? Kim o? Sıraç Botu senin P U B G Lite videonu izledim.
Bende şey... Bende yok. Bende yok helikopter.
Yerine M G L alacağım, çok iyi. Yok gelmiyor. Evet, gelmiyor. Kaç mermi oldu? Ne bu? Ne bu araba yok ya. Ben bir şey sandım. Aha, ilk seviye iki evet.
Araba bulursun.
Boşuna doluydu. Bir şey bulamadım.
Evet.
Alan. Arabacı nerede?
Umarım çalmamıştır.
Yok lan, kim çalacak? İnsan yok mu? Hani var da o da şurada. Çıkmış oradan çok. Kayıt çekiyor gerizekalı.
Oha ne ya? Araba. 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 Hayır.
Hangi?
Ne yapıyorum? Bağırma atmayacağım. Hayır, video çekme be.
Tamam göster, kapatıyorum, merak etme.
Ne yaptın ya? Videoda değil mi bitti ki?
Efsane elbiseleri varmış.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani arkadaşıma çektirdim videoyu. Bu tarz videolara gelmek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar çok kötü oldu bu.
Öf, kapat şunu ya. Atmayacağız onu. Atmayacağız.